Bunu görüyor musun Linda?
Görüyorum.
Sence bu atmosfere giriş hasarı mı?
Verilerimize göre iki kanalda dolu. Kuma iniş yaparken bu kadar hasar olmamalı. Daha yakından gösterin.
Biraz daha yaklaşalım, içeri girelim.
Gemi hasarı dışarıdan almamış. İçeriden almış.
Mücadele izleri var. Pilot nerede?
Sakın dokunmayın. Zehirli olabilir. Muhtemelen bulaşıcıdır. Doktor Reynolds, bence geri çekilip belirlememizi...
Dur bir saniye Linda. Duyuyor musun?
Reynolds, ekibinizi geri çekin hemen.
Anlaşıldı. Koruyucu takımları giyip geri geleceğiz.
Anlaşıldı. Humvee'lere dönüyoruz.
O da neydi öyle?
Aslan sesi gibiydi.
Gevezeliği kesin.
Görsel kontağı kaybettim.
Aman tanrım.
Bu da ne? Ateş açın! Ateş açın! Geri çekilin! Geri çekilin!
Hayır. Nasıl? Yoldayım.